Herkese merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün arkadaşlar Clash of Clans'ta efsane bir videoya daha birlikteyiz. Başlıktan da gördüğünüz üzere arkadaşlar sizlere imkansızı başarmış bir klan göstereceğim. Hatta bir tane de oyuncu göstereceğim arkadaşlar. Gerçekten klan oyunun bence en iyi ve en çılgın klanı arkadaşlar. Az sonra göreceksiniz ve siz de dediklerime hak vereceksiniz. Şimdiden arkadaşlar bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız hemen aşağıdan videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Görüşlerinizi de yorumlar kısmında bekliyorum arkadaşlar. Bildiğiniz böyle klanlar, köyler varsa incelemem için bana yorumlar kısmında yazın. Ben de onu diğer videomda inceleyeyim arkadaşlar. Hızlı bir şekilde o zaman aramaya geçelim. Klan ara kısmına geliyorum arkadaşlar. Bu arada klanımıza da gelebilirsiniz. O kadar çok iyi bir klan değil ama gerçekten bizim klanımız da güzeldir arkadaşlar. Klanlar kısmına geldim. Klan araya direkt etiketi yapıştırdım arkadaşlar. Ara dedim ve S V G Seven adında bir klan çıktı. Bu tarz klanların adı genelde bu oluyor. Yanlış okumuş olabilirim telaffuzunu. Evet arkadaşlar, on altı level bir klan. Gördüğünüz üzere ilk sıradan da altmış yedi level bir oyuncu var ve şu anda beş bin kupada, yani efsane ligde klanın ne işe yaradığını az çok anlamışsınızdır arkadaşlar. Şöyle bir bakın klana. Şöyle bir göz atın. Levellere bakın, kupalara bakın arkadaşlar. İlk önce göstermek istediğim size bir köy var burada. Bakın bu köy binası yedi ve kupa klanı. Ama bu köy binası yedilerin arasına karışmış bir arkadaş var burada veya abimiz. Profiline baktığımda köy binası altı ve maksimum çıktığı kupa beş bin yirmi arkadaşlar. Şu anda dört bin yedi yüz doksan bir. Ben dört bin dokuz yüzlü bir köy göstermiştim geçen haftalarda. Onda videosunu iyi kart kısmında koyarım, izleyebilirsiniz. Ama bu oyuncu efsane lige kadar çıkmış. Köy binası altı gördüğünüz üzere. Şöyle bir köyüne bakalım. Daha sonra diğer oyuncuları da göstereceğim sizlere arkadaşlar. Diğer oyuncular da gerçekten çok çılgın köyler. Köyü bu şekilde nasıl çıktığına dair en ufak fikrim yok. Fikirlerinizi bekliyorum ve arkadaşlar siz kaç kupasınız? Maksimum çıktığınız kupa kaç kupa? Onları da yazın bakalım. Herkesin en yüksek çıktığı kupayı ve köy binası seviyesi merak ettim. Hangi köy binası seviyesiyle hangi kupaya çıktınız? Hemen yorumlar kısmında bekliyorum. Videoyu durdurup yazın arkadaşlar. Oyuna girip bakın ya da hatırlıyorsanız direkt yazabilirsiniz. Gerçekten beş bin yirmi kupaya köy binası altı ile çıkmak müthiş bir şey. Hemen diğer oyunculara göstereyim sizlere. Köy binası yedi beş bin kupa arkadaşlar. Bir diğer köy binası yedi beş bin kupa. Şu an tam beş bin kupa köyüne bakmak istedim. Yani tam böyle ucu ucuna beş bin kupa yapmış. Gerçekten efsane ya. Baksanıza. Müthiş değil mi ya?
Gerçekten müthiş. Yani benim de böyle bir köyüm olsaydı gerçekten efsane olurdu. Yine beş bin kupa. Köy, yani klan zaten hep beş bin kupaların klanı. Genellikle Titan veya efsanelik e, tarzı arası onların. Burada köy binası yedi yine az kalmış ama düşmüş. Keşke bir yirmi yedi kupa daha kassaymış. Direkt efsane lige çıkıyormuş ama olsun. Oraya çıkmak bile bir şeydir yani. Köy binası altı ile hele gerçekten imkansız ya. Kullandığı orduyu da göstereyim. Belki bu çılgınlığı denemek isteyen e, arkadaşlarımız olabilir. Şuradaydı. Hemen şöyle ziyaret et diyorum. Ve arkadaşlar kullandığı ordu yedi tane duvar kırıcı, on tane büyücü, kırk altı tane okçu, on tane dev. Yaptığı işlem büyük ihtimalle şudur. Köylere girer. Büyük ihtimalle zaten e, gelen köyler köy binası on üç full köyler. Kendi seviyesinde ya da kendi seviyesine yakın köyler çok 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 nadiren gelir yani. Gelse bile köy binası sekiz, dokuz, on gelir. Kendi seviyesine yakın dediğim. Ama onlar da zor gerçi. E, bu tarz bir ordu kullanıyor. Yaptığı işlem arkadaşlar köylere saldırıyor ve kenarlara okçuları, devleri atarak yüzde elliyi tamamlamaya çalışıyor. Böyle ne kadar kupa kazanabilirse artık üç beş bir şey kazanıyor. Gerçekten çok değişik bir işlem, olay. Hemen şöyle köy binası yedide ne tarz ordularla ganimet kasıyorlar, pardon kupa kasıyorlar. Baktığımda ejderha ordusu en bilindik ordulardan biri. dokuz tane ejderha, sekiz tane okçu, altı tane de dalkavuk. Bu arada arkadaşlar sizin de böyle çılgın köyleriniz varsa en az Titan Lig'e çıkmış köy binası altı, yedi, sekiz ile bana Instagram hesabımdan yazabilirsiniz. Açıklama kısmında link var. Onları da videosunu çekerim arkadaşlar. Diğer arkadaşlarımıza göstermek isterim onları da. İnşallah e, sizlere güzel bir olay göstermişimdir. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Düşüncelerinizi bekliyorum. Hile yapmış olamazlar diye düşünüyorum ama siz ne düşünüyorsunuz? Bekliyorum yorumlar kısmında düşüncelerinizi. Biraz da savaş yapalım. Şöyle Supercell güzel bir ganimet gönder bakalım ya. Bu, bu kadar güzel köyler gösterdim arkadaşlarıma, dostlarıma, beni izleyenlere. Sen de bize güzel bir köy gönder de ben de bir tane daha güzel savaş izleteyim bu güzel köylerin yanına yakışsın. Evet arkadaşlar, güzel bir köy geldi. Buraya saldıracağım. Ganimet genel olarak dağıtılmış bir şekilde duruyor köyde. Bu yüzden ben yukarıki kısımdan saldıracağım. Çünkü burada taktik avcımız var. Şöyle tepeden tepeden birer tane elektro bıraktım. Ee, şuradan da bir elektro bırakayım arkadaşlar. Oradan da içeriye doğru bir ilerleme çalışsın bakalım. dört tane elektrom elimde duruyor. Onları da dağınık bir şekilde etrafı bir tık temizledikten sonra bırakacağım. Yani gerçekten üçüncü seviye elektro tam anlamıyla elektroya. üçüncü seviye elektroyu çok sevdim. Yani ben bir ve iki bu kadar sevmemiştim. üçüncü seviye hem görüntüsü çok güzel, büyük, devasa. Vuruşları da efsane.
Bu seviyeler elektronun seviyesi değil ama o tarz köyler gelmiyor arkadaşlar. Daha onun seviyesi olduğu köyler. Bu arada şuradaki ilk hava savunmasını bitirdik. Çok güzel oldu. Hemen onu da alabilirsen çok efsane olacak. Abi efsane oldu. Şu an çok mutluyum. Hemen şöyle elektrolarımı bırakıyorum. Arkasından hemen balonlarımı da bırakayım üst taraftan. Ve gelip buradan kaya balonumuzu bırakıyorum. Büyük koruyucuyu bıraktım. İçeriye doğru ilerleyeyim bakalım. Hemen şurada bir tane dondurma bıraktım. Bir tık yakınlaştırdım. İçeriye doğru ilerliyorlar bakalım. Şurada bir öfke bırakayım. Hemen içeriye doğru ilerlesinler. Birer tane dondurma bırakayım ki orada hasar vermesinler. Hemen koruyucumuzun yeteneğini kullandım. Bir öfke daha bıraktım. Gayet güzel. Elektro gerçekten yargı dağıtıyor arkadaşlar. Tam anlamıyla yargı dağıtıyor şu anda. Kral kraliçemizde e, bu arada o balon çıktı. İyi ki alttan saldırmamışız. Bize sıkıntı çıkartabilirdi onlar. Ama sıkıntı değil. E, şurada dondurma kullansam mı e, ya da kullanmayayım. Kraliçe zaten halleder onları. Bir tane dondurma kullanacağım ya orada. Çünkü şu anda o balonlar bizim Barbar Kralı patates ettiler orada. Kaya balonu kaldı bir tek. Kaya balonunun da yeteneğini e, bir patlasın. Abi kaya balonunu arkadan atmak kadar güzel bir şey yok. Bakın kesinlikle kaya balonunu en son atın arkadaşlar. Askerler kaya balonuna tank olsun. E, tank olduklarında kaya balonu ölmüyor. Bakın savaşın sonu geldi. Köy bitti. Kaya balonu sonunda öldü ve bana şu anda gerçekten çok e, lazım oluyor. Balonları bayağı ihtiyacımı görüyor şu anda. Havadaki o e, iskelet tuzakları bayağı bir sıkıntı çıkartacaklar bize ama kraliçemiz onları öldürecek diye düşünüyorum. Acaba öldürecek mi? Öldürecek. İnşallah süremiz yeter. Hatta şöyle bir öfke kullanayım orada. Yoksa süremiz de yetmeyebilir. üç yıldız almaya bu köyden. Hadi otuz saniye kaldı. Hızlı bir şekilde alın. Hızlı bir şekilde, hızlı bir şekilde. Hadi koşun, koşun, koşun. Kenarlarda bir şey yok. yüzde doksan dokuz. Kraliçem vuracak. Bir dondurma elimde kalmış. O da kalsın artık. Diğer savaşlarımızda kullanırız onları da arkadaşlar. beş yüz bin altın, beş yüz seksen bir bin iksir, beş bin beş yüz kare iksir ve yıldız bonusumuz, e, gelmedi. Pardon, şampiyonluk bonusu geldi. Gayet güzel. Hemen buradan gelelim ve diğer isteğimi attım. Askerim gelsin diğer savaşlarım için elime. Şimdi arkadaşlar buradan dört buçuk milyon, e, yakın bir altınım var. Altında şu anlık bir şey yapamıyorum. İnşaatçılarım boşta değil maalesef. Bu yüzden İnşaatçı köyünde bir şeyler yükseltmek istiyorum sizlerle birlikte. Uzun zamandır bu köyde inşaatçı köyüne de girmiyordum. Bakalım burada neler yükseltebiliriz. Bayağı bir ganimet olmuş bu arada burada. bir milyon altınım varmış. Bununla savunma yükseltebilir miyim, e, diye bakıyorum. Bu arada şunu da basacağım. Fakat, e, benim depo yetiyor mu?
Şu anlık yetiyor sanırsam. Aynen basabiliriz aslında ama bir tık daha bir şey yükselttikten sonra basacağım arkadaşlar. Şu an o bir milyon altını çöpe atmak istemiyorum açıkçası. E, buradan depo yükseltebiliyor muyuz diye bakıyorum. Depoda yükseltemiyoruz. E, ne yükseltelim? Ya da arkadaşlar buradan gelelim. Şöyle duvarımızı yükseltelim. Altına duvar yükselttik. Aynen. üç yüz bine duvarımı bastım. Daha sonra büyülü ögelerden geliyorum. Altın rünümü kullandım. Ve buradan geliyorum, inşaatçı binamı sekizinci seviyeye bastım. Gitti arkadaşlar. Sonunda ben de rahatladım gerçekten. Hatta buradan geleyim şöyle saat kulesini de kullanmış olalım ve hızlı bir şekilde bitsin. Çünkü beş günde bitecek. E, laboratuvarda bir şey yükseltebilir miyim? Yükseltmeyeyim şu anlık ya da buradan balonu yükseltmiş olalım arkadaşlar. E, onu da yükseltilsin beş gün içerisinde. Bugünkü videomuzun burada sonuna geliyoruz arkadaşlar. Umarım hoşunuza giden, eğlendiğiniz bir video olmuştur. Dolu dolu bir on dakika yaşatmak istedim sizlere. Dediğim gibi bu tarz köyler varsa bildiğiniz bana yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Veya sizin böyle köyünüz varsa Instagram hesabımdan mutlaka yazın. Açıklama kısmında link var. Tıklayıp gidin hemen Instagram hesabıma. D M kısmından yazın. Ben de sizlere anında cevap vereceğim arkadaşlar. Ee, bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Sizlerden bir ricada daha bulunacağım. Bu videoyu arkadaşlarınızla paylaşırsanız gerçekten beni çok mutlu etmiş olursunuz. Hem de paylaşıp ekran görüntüsünü alıp bana Instagram'a atarsanız ben de sizi hikayemde paylaşacağım arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.